Fakir TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün elimizde gördüğünüz gibi Samsung Tab A marka bir tablet var. Kutu açılımını yapacağız. Daha bugün aldım. Yeni. Gördüğünüz gibi şurada orijinal bandrolü var Samsung'un. Fiyatını arkadaşlar açıklamalarda belirteceğim. Aşağı yukarı her yerde fiyat aynı. Şimdi kutumuzu açalım. Evet. Falçatımız burada. Bakalım şurada iki tane bant var arkadaşlar. Onları keselim ilk önce. Şurada var. Bunu dikkatli kesmemiz gerekiyor. Evet. Bakalım nasıl bir şey. Evet. Bu nedir? Ha, evet arkadaşlar, güzel bir kılıfın içine koymuşlar. Kaliteli bir şeye benziyor. Buradan nereden? Buradan açılıyor sanırım. Evet. Şöyle çıkartalım. Evet. Tablet bu. Bakalım yanında neler var. Bu neymiş? Üstünde numara var ama ne olduğunu bilmiyorum. Bir adet gördüğünüz gibi şarj cihazı adaptörü, bir tane kablosu var. Yalnız bunun etrafında naylon yok. Bunda var ama bakalım başka. Bunu zaten açmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Şurada hafıza kartı yuvasının için bir iğne var. İçinde de kullanma kılavuzları var. Başka bir videoda da görmüştüm. Bunun altında da bir şey yok diye biliyorum ama yine bir bakalım biz. Maalesef bir şey yok. Koysalardı bir şeyler tabii ki iyi olurdu ama koymamışlar. Evet, şimdi bunları yerleştirelim. Şu şekilde çıkartırken çıkartıyorum ama yerleştirirken bunları pek becerikli olamıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bunları şöyle kenara atmayacağım ben. Koyacağım şu şekilde. Şunu da koyalım. Şimdi arkadaşlar bunun diğer videolarda baktım. Kurulumunu yapıyorlar. Ben kurulumu geçeceğim. Burada videoyu durduracağım. Açalım makineyi.
Evet, açılıyor. Durduralım burada videoyu. Evet arkadaşlar, kurulumunu yaptık. Şu anda tablet açıldı. Kurulum biraz uzun sürdüğü için videoda çok uzamasın diye orayı geçtik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ekran 8 inç boyutunda. Şurada power düğmesi var. Burada ses açma kapama tuşu var. Şöyle bastığımız zaman güzel bir hissiyat veriyor. Şurada bir kamera var arkadaşlar. Ön kamera. Şurada bir sensör var. Şurada bir kulaklık girişi var. Burada başka bir şey yok. Bu tarafta şurada gördüğünüz gibi hafıza kartı yeri var. O az önceki iğneyi şuraya sokuyorsunuz arkadaşlar. Bu çıkıyor zaten. Şuraya gelelim. Güzel bir özellik var. Çift hoparlör var arkadaşlar bunda. Birazdan sesine de bakacağız. Şurada şarj girişi var ve şurada da sanırım bir mikrofon var. Onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi internete bağladım az önce ben bunu. Şimdi şöyle YouTube'dan bir müzik açıp bakalım sesi nasıl geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'dan bir müzik açacağım. Şöyle niye açsam? Mesela şu dans grubunu açalım. Tabi hep böyle reklamlar çıkabiliyor. Bıktık bu reklamlardan. Evet, şöyle sesini açalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, ses gayet iyi geliyor. Görüntü kalitesi de iyi arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz şu anda.
Okay, let's go.
Görüntüyü de şu şekilde göstereyim ben size. Görüntüyü görüyorsunuz. Gayet kaliteli. Zaten arkadaşlar burada yazıyor. Diğer özellikleri 32 GB RAM bellek var. Hafızası 5100 boyutunda bir bataryaya sahip. 8 megapiksel ve artı 2 megapiksel bir kamerası var arkadaşlar. 64 bit bir makine. Ayrıca 2 GB RAM'i var. Gayet iyi, sağlam, temiz ve hızlı bir tablet. Görüyorsunuz zaten görüntü kalitesini. Şu anda konuşuyorum ama sesim ne kadar geliyor size onu bilemiyorum. Evet. Durduralım. Video çok fazla uzamasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü sıkılıyorsunuz biliyorum. Başka ne yapabiliriz? Şimdi oyun yok. Yüklemedim ama bir dakika bakayım şöyle. Yani buradan her şeyi yükleyebilirsiniz. Bunun sürümü arkadaşlar 9.0 olarak geliyor. O şekilde olması lazım. Ona daha bakamadım. 2019 yılında çıkan bir tablet bu. Ancak benim elime daha yeni ulaştı. Teknoloji bize biraz geriden geliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Az önce mecbur kurmak zorunda kaldım. Burada Fakir TV kanalımız var. Kanalımıza abone olur, beğenirseniz arkadaşlar çok memnun olurum. Bu şekilde ürünümüz gayet güzel, tavsiye ederim. Kullanışlı bir cihaz. Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar dilerim.